Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı uzay görevini tamamladı ancak dönüş için yolculuğu ikinci kez ertelendi. Gezeravcı'nın dünyaya salı günü dönmesi planlanıyor.
Dünyada en çok anne ve babama yakın olmayı özledim.
O özlem birkaç gün daha sürecek. Uzaya çıkan ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın görevi tamamlandı. Ama planlanan dünyaya dönüş yolculuğu ikinci kez ertelendi.
Bu bir hikayenin başlangıç noktasıydı. Bir yere varış noktası değil.
Kapsülün iniş yapacağı Florida kıyılarındaki olumsuz hava koşulları nedeniyle iniş önceki gün 5 Şubat'a ertelenmişti. Dün de 6 Şubat'a ertelendi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, sosyal medya hesabından dönüş planı bir gün daha ertelendi diye yazdı.
The Dragon capsule, since
Dragon uzay aracı hava koşullarının uygun olması durumunda 6 Şubat Salı günü yola çıkacak ve dünyaya ulaşması yaklaşık 9 saat 25 dakika sürecek.
of Dragon that's deployed.